Tabii bayağı trafik. Neyse o beyaz geçsin. Önüne bak.
Kesin hocam.
Mesela böyle trafik yoğun olduğunda ay, o da hızlı biraz değil mi? Neyse devam. Ondan sonra uygun.
Ondan sonra.
Evet şimdi yanaştım. Ha bak bazen yoğun trafikte erken geçmek mantıklı. Gazı bırak. Gazı bırak. Bakın pazarın oradaki ışıklar böyle de olabilir. Bayağı yoğun bak değil mi? Gazı bırak. Bak elini vitese getir. Al şunu boşa. Al boşa gitsin. Çünkü önümde bir yığılma var. Tatlı tatlı fren. Yani unutursun sonra frenle durursun stop eder. Alacağım boşa kendini garantiye al. Şimdi biri alıp biraz yanaşalım. Bak bir araba sığamasın. Debriyajda kavramayı bul tut orada. Ha böyle dur kalk çalışalım. Kapat fren böyle. Bu ışıkta bir kere de geçme ihtimalimiz zayıf. Burası pazarın oradaki dönüş. Dün de burada geçememiştik değil mi?
Evet.
Hadi çok şanslısın kız, trafikte sürüyorsun.
Vallahi.
Valla sınavda zorlanmazsın. Hani sen böyle kafaya takıyorsun ya, inan başarılı olursun bak.
İnşallah hocam.
Çünkü sen normal sürücülerle sürüyorsun şu an.
Hocam geçeyim sizi yemeğe götüreceğim. Söz.
İnşallah. Geçmezsen götürmeyeceğim mi?
Yok götürme hocam da ama şey kesin ya da kahvaltıya inanın hak ediyorsunuz yani.
İnşallah geçin de gidelim.
Emeğinize sağlık derim.
Arada kızıyorum ama hakkınızı helal edin.
Biz olsun hocam, ben sizinle ilk konuştuğumuzda da dedim ya hani bağıracaksınız, çağıracaksınız, kazanı
Gazı ver. Ya biraz şeyim yani, yapamadıklarında kızıyorum, kabul ediyorum ama niye yapmıyorlar? Ben onlara en güzel şekilde her ihtimali gösteriyorum. Işığa dikkat. Debriyaj. Yavaş yavaş fren. Evet. Bekleyeceğiz. Ya ben de iyiliğiniz için yani kaldığınızda paranız o kadar çok mu?
yok ilk simit yediğimiz gün hatırlıyorsanız ben ne dedim, bize bağırın çağırın, hatta yüzümüze kaçtı ki siz yapamayacaksınız.
Evet.
Bunu deyin dedim ben.
Hayır canım öyle değil mi? Ben size olabilecek her ihtimali gösteriyorum.